İyi akşamlar dostlar. Günü değerlendirmek ve liderlerin ya da meydana gelen işte gündem başlıkları üzerinde yorum yapmak üzere huzurdayız. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuştu. Kameraların karşısındaydı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de kameraların karşısındaydı. Onlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantıları vardı. TBMM'de konuştular yani. Meral Akşener ise, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise katıldığı bir televizyon programında sorulara yanıt verdi. Gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Bunun dışında farklı tabii ki maddeler de var gündeme ilişkin. Öne çıkan, dikkatimi çekenleri de sizlerle paylaşacağım biraz önce. Mahir Ünal konusu hala gündemde sevgili seyirciler. Dilerseniz oradan başlayalım. Mahir Ünal'ın söylediklerini hatırlıyorsunuz. Tekrarlamaya gerek yok. O sözleri söyledikten sonra arka arkaya tepki açıklamaları geldi. Genellikle Mahir Ünal'ın bu sözleriyle ilgili herhangi bir destek gelmedi. Trollerin söylediklerinden bağımsız olarak söylüyorum bunu. Elbette onlar destek vermek için para alıyorlar zaten. Böyle bir görevleri olduğu için destek veriyorlar. Onların dışında söylüyorum, siyasetten bir destek gelmedi. En azından duymaza yattı insanlar. Bugün Mahir Ünal'a ilişkin tepki hem Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi hem de Devlet Bahçeli'den geldi. Kemal Kılıçdaroğlu çok özetle tek cümleyle bu Sadat kafasıdır dedi. Hani Sadat'ın bir projesi vardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ortadan kaldırıp asiyatli bir ülke kurmak, işte Arap Birliği ile vesaireyle bir bütün haline dönüştürüp işte İstanbul'u başkent yapmak vesaire, o projeyi biliyorsunuz. Bu Mahir Ünal'ın kafası bu kafa dedi. O orada bıraktı söylediklerini. Devlet Bahçeli bütün sitelerde, bütün haber işte aldığınız her yerlerde sert tepki, sert tepki, sert tepki diye okudum. Ben de dedim ki yani Devlet Bahçeli konuştuğu zaman hakikaten sert tepki veriyor. Ne demiş diye baktım. Böyle sert bir tepki yok ortada. Çok net ifade edeyim. Çok nazik bir tepki var üstelik. Sayın Bahçeli'nin nazik tepkisi gerçekten nazik, yani kelimenin tam anlamıyla nazik. Ne diyor Sayın Bahçeli? Mahir Ünal'ın o ağır sözlerine tepki verdi ama sert falan değil. Bakın diyor ki yani Cumhuriyet şerefli geçmişimizin bir antitezi değildir. Cumhuriyet'in Türk kültürüne, Türk diline, düşünme setlerimize zarar verdiğini iddia edenler talihsiz, tarifsiz ve temelsiz bir yanlışın pençesindedirler. Ne kadar kibar bir üslup. Keşke siyasette herkes birbirini böyle eleştirebilse. Hani biz Sayın Bahçeli'nin nasıl kükrediğini, neler söylediğini çok iyi biliyoruz. Hani o sözlerin yanında bu inanılmaz derece hafif. Olması gereken aslında bu.
Onu da söyleyeyim bu arada. Ön yargıların hükmüyle ideolojik katılıklarla Cumhuriyet'in anlaşılması ve anlatılması mümkün değildir. Bugünkü Türkçemizle düşünce oluşturamayacağımızı söylemek gerçekleri çarpıtmaktır. Nesnel gelişmelere aykırıdır. Dilimizi karalamaktır. Nihayetinde özgüven eksikliğidir demiş Sayın Bahçeli. Sayın Bahçeli bunu niye dedi şimdi yani? Niye dedi? Çünkü tepki sert, sert geldi. Hakikaten bu sözlere toplumun birçok kesiminden tepki geldi. Ve tepkiler de hani Sayın Bahçeli'nin çok daha volümü yüksek. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu Sadat kafası dedi. Daha ne desin yani? Şimdi mecbur kaldı Sayın Devlet Bahçeli bu sözleri söylemeye, en azından gaz alması lazımdı. MHP tabanının da öfkesi oluştu bu sözlere Mahir Ünal'a dönük. Bu gaz almaya dönük, kendi parti, kendi tabanına dönük bir açıklama aslında. Hani çok da Mahir Ünal'a böyle bir dalmış falan filan değil Devlet Bahçeli. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü her yerde sert açıklama, sert. Ya sert falan değil be kardeşim yani. Hakikaten değil yani. Değil. Anlatıldığı, yazıldığı kadar değil. Hani arkadaşlar sert açıklama demiş. Birçok yerde, bunu söylemişler ama sert falan değil. İşte normal bir eleştiri. O da dediğim gibi yapmak zorunda kaldığı bir eleştiri. Partisinin tabanının bir biçimde o gazını almak durumundaydı. Ne olacak şimdi? Hani bu sözleri söyledi, karşında bir cumhuriyetle ilgili hesabının olduğunu bir başka biçimde ifade eden bir parti yetkilisi var. Siz de o partiyle bir süredir çok ciddi içli dışlı bir ilişki yürütüyorsunuz. Bir iktidarın devamını sağlıyorsunuz. Yani bundan önce yapılan bir ton şey var Cumhuriyet'in yok edilmesine ilişkin birçok eylem var ortada. Bunun dışında Atatürk'ün silinmesi için adım adım uğraşmalar var ortada. Hepimiz tanık olduk yıllardır. Az buz değil, 20 yıldır Sayın Bahçeli nerede ne söyledi? Hani bırakın, andımız nerede Sayın Bahçeli? Andımız nerede? Hani koyacaktınız o andımızı oralara? Dolayısıyla Sayın Bahçeli'nin açıklamasını öyle çok hani bak Mahir Ünal daldı falan filan diye değerlendirmek doğru değil sevgili seyirciler. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu konusuna gelecek olursak o da grup toplantısında konuştu. Birçok konuyla ilgili görüşlerini ifade etti. İşte İstanbul Barosu seçimlerine atıfta bulundu. O konuyu bahsetti. Gezi direnişindeki mağdur aileler oradaydı. Onları bir kez daha hatırlattı ve 6 aydır cezaevinde olan Gezi davasındaki o şahıslara, o arkadaşlara dönük sözleri vardı. Ama onun ötesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaptığı bir çağrı vardı. Gel tartışalım, konuşalım biçimde bir tartışma. Bu 20 yıldır devam ediyor. Yani 20 yılda her seçim döneminde devam eden bir çağrı. Ama duvara toslayıp geri, hani squash oynuyor Sayın Kılıçdaroğlu. Atıyor, tekrar o top duvardan geri geliyor, atıyor, tekrar geri geliyor.
Yanıtsız kalan bir çağrı bu. Elbette bu çağrıyı yapmalı. Neden yapıyor falan demiyorum. Ama bu çağrıya yine cevap gelmeyecek. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki prompterını al, bakanını al, bakan yardımcılarını kimi alırsan al diyor. Niye ne alırsan belgelerini, bilgilerini al gel. Ben de geleceğim oraya tek başıma konuşalım diyor. Böyle bir çağrısı var, bir hodri meydanı var. Bunu tekrar dillendirdi. Ama böyle bir çağrıya Cumhurbaşkanı'nın evet demesi gerçekten hayal. Bu konuda böyle. Meral Akşener'e gelecek olursak, Meral Akşener'in konuşmasında en dikkat çekici konu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortaya koyduğu, ortaya attığı türban meselesiyle ilgili sözleriydi. Gerek yok dedi, gerek yoktu zaten dedi, öyle ya da böyle çözülmüş bir meseleydi bu. Buna gerek yok dedi. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu bir helalleşme yolculuğuna çıktı. Bunu da saygıyla karşılıyorum dedi. Fakat Kılıçdaroğlu'nun türbanla ilgili attığı bu adımı olumlamadığını çok net bir şekilde ifade etti. Zaten o açıklamanın arkasından gerek Davutoğlu, gerek Ali Babacan, değişik partilerden, Temel Karamollaoğlu, değişik partilerden bir destek gelmişti. Sessiz kalan Meral Akşener'di. Meral Akşener sessizliğini bugün daha net bir ifadeyle, sessizlikle bir cevaptı aslında ama daha net bir ifadeyle bugün bozmuş oldu. Gerek olmadığını ifade etti Meral Akşener. Bir de Meral Akşener'in referandumla ilgili dün ifade etmiştim, hatırlayacaksınız. Türban meselesini AKP genel seçimlerle birlikte getirmeyi planlıyor. Böyle bir düşünce, böyle bir çalışma içinde olduklarını söylemiştim. Meral Akşener de diyor ki referandum falan ne iş diyor. Yani anayasa değişikliği bir vaattir diyor. Hemen diyor seçim kararınızı alırsınız diyor, getirirsiniz sandığı diyor. Bunu da vaat olarak koyarsınız diyor. Ve çok da doğru söylüyor. Bu iş böyledir zaten ama böyle manevi değerlere sarılarak, hani hep yaptığı iş AKP'nin bu manevi değerlere sarılarak yine onu bir can simidi gibi kullanarak seçimlere gitmek, o proje Meral Akşener tarafından bugün çok net bir biçimde eleştirildi. Bu da böyleydi değerli izleyenler. Meral Akşener'in konuşması da bu şekilde özetlenebilir. Bunun dışında gelelim Recep Tayyip Erdoğan'a. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan bugün nerede konuştu? Şurada konuştu. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk evim, ilk iş yerim projesi, ilk temel atma töreni. Evet, ilk evim, ilk iş yerim projesi, ilk temel atma töreni. Adı bu, etkinliğin adı bu. Sincan'daydı. Orada ilk etkinlik düzenlendi. Orada ifade etti. Şimdi biliyorsunuz yani memlekette işte ne bileyim domatese zam geliyor, çiftçiyi suçluyor. Patatese, soğana zam geliyor. Ne yapıyor Sayın Cumhurbaşkanı? Terörist olarak ilan edip işte depolarını basıyor. İşte soğan ve patates üreticisini suçlu olarak ilan ediyor.
İşte püsküvite zam geliyor, püsküvite zam geliyor. Sayın Erdoğan marketleri suçluyor. Hatırlayacaksın, o marketler sahipleriyle Erdoğan'ın arasında da böyle bir sözlü düello yaşanmış idi o tarihlerde. Çok da geçti, cezalar verdi vesaire falan filan. Ya marketler suçlu. Şimdi de bu konut kiralarının artması nedeniyle suçluyu yine Sayın Cumhurbaşkanı bugün ilan etti. O da ev sahipleriymiş. Ev sahipleri suçludur, suçsuzdur. Bu ayrı bir tartışma konusu. İnsaflıdır, insafsızdır. Bu da ayrı bir tartışma. İnsaflıları da var, insafsızları da var. Hakikaten insafsızları da var. Ama sorumlu ya da suçlu olarak ilan edilmesi gereken onlar mı? Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, nerede diyor, ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı? Yani özetle şöyle söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bunlar diyor insafsızca zam yaptılar ve kiracıları mağdur ettiler diyor. Evet, cümlesi bu değerli izleyenler. Peki fırsatçı ev sahipleri kiracılarına zulmetti. Aynen ifadesi bu. Peki tamam, kabul ettik. Sayın Erdoğan'ın bu sözlerini kabul ettik. Fırsatçı ev sahipleri ellerindeki tek malı kiraya verdiklerinde etraflarına da baktılar. İşte millet 3 lira zam yaptı, bunlar 13 lira zam yaptı. Peki insafsızlar. Tamam, kabul ettik. Peki tamam da benim elektriğime, benim doğalgazıma zam yapan iktidar ne peki? Hani fırsatçı ev sahipleriyle kiracılarına zulmetti. Evet. Peki fırsatçı burada kim oluyor? Benim doğalgazıma niye zam yapıyorsunuz? 4 kat arttı. Benim elektriğime neden zam yapıyorsunuz? Kiracı, ev sahipleri mi yaptı bunu? Ya da domates üreticisi mi yaptı? Kim yaptı bunu? Hükümet yaptı. Peki siz niye böyle bir zam yapıyorsunuz? Siz niye insaflı davranmıyorsunuz milletinize karşı? Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı aynı konuşma içinde diyor ki ekonomik sorunları biz çözeriz diyor. 20 yılda getirdiğiniz noktayı nasıl çözeceksiniz ki? Siz bu işin sorumlusunuz zaten. Siz yaptınız bunu böyle. Dolayısıyla hani Anadolu'da bir tabir vardır. Yani teşbihte hata olmaz. İti öldürene sürdürürler derler. Yani eğer birisi bir iş yapmışsa ona kaldırtırlar derler. Ama bu böyle bir şey değil. Yani Sayın Erdoğan'ın yarattığı bu ekonomik buhranı yine Sayın Erdoğan'ın bu ekonomi anlayışıyla kaldırması mümkün olmadığını hepimiz görüyoruz. Yani ekonomist olmamıza gerek yok bunu tespit edebilmek ya da bunu anlayabilmek için. İşte en son Merkez Bankası'nın faizi 1,5 puan indi. Yani öyle böyle değil, 1,5 puan indi. Piyasa yine allak bullak. Her şey birbirine girmiş durumda. Şimdi siz böyle bir politika yürütüyorsunuz. Yaptıklarınız ortada. Yaptıklarınız yapacaklarınızın da teminatıdır ama yani. Bir de buradan bakmak lazım. Dolayısıyla Hiç kimse kusura bakmasın, bu ekonomik krizi yaratan AKP bu ekonomik krizden bu ülkeyi çıkarması mümkün değil. Yani biz çözeriz, biz çözeriz bu ekonomik sıkıntıları demesi de en azından toplumun önemli bir bölümünde karşılık bulmuyor. Bunun da altını bir kez daha ifade etmek lazım. Bu arada Sayın Bahçeli'nin bir sözü vardı, onu atladım. O da altılı masaya dönük bir söz. Altılı masada ilginç bir benzetme yapıyor o da. <laughs> Yani hakikaten ilginç bir benzetme yapıyor. Altılı masayı susuz gölde küreksiz bir tekneye benzetmiş Sayın Bahçeli. Altılı masa diyor, susuz gölde diyor, teknesiz kürek gibi gidiyor diyor bir yerlere diyor. Bunun gitmesi mümkün değil diyor. Ancak Meral Akşener'in de altılı masayla ilgili yaptığı bir konuşma, her şey son derece güzel, her şey son derece doğru ve her şey son derece dengeli gidiyor diyor. Altılı masada oturan genel başkanlardan birisinin ifadesi de bu. Onun da altını çizmek ya da sizlere bir kez daha hatırlatmak lazım. Şimdi bakın birçok şey tartışılıyor. Hani Cumhurbaşkanı'nın ekonomiyle ilgili biz çözeriz bunu sözleri falan filan. Bunları koyduk bir kenara. Bakın Fransa ne yapıyor biliyor musun? Fransa vatandaşlarına 46 milyar avroluk bir destek paketi koydu ortaya. Daha yeni. Daha yeni. Biz ne yapıyoruz? Biz pandemide IBAN paylaşan hükümetimize para gönderiyoruz. Yalan mı? Bal gibi doğru. Yaptı. Bunlar paylaşıldı. Ya da fırsat bilen, depremi bile fırsat bilip hemen kurumlardan mesajlar gelmiyor mu telefonunuza? İşte 5 lira atın, 10 lira atın diye. Yani hayır, anlamadığım şu. Yani bu hükümet vatandaşlarına bakmayacak da kime bakacak? Ha diyeceksiniz ki Suriyelilere bakıyor. Evet doğru bakıyor. Afganlara bakıyor. Evet doğru da bakıyor. O zaman biz üvey evlat. Evet aynen bu. Geldiğimiz yer burası. Bir başka tartışılan konu da değerli izleyenler gazeteciler konusu. Gazeteciler biliyorsunuz AKP bir iletişim de bir makas değiştirdi. Muhalif diye bilinen gazetecilere de davetiye gönderdi. Şimdi davet alan arkadaşlar katılacaklarını açıklıyorlar. Katılmayacaklarını söyleyenler de var. Başka bir programın olduğu için gelemeyeceğim diyenler de var. Ama ağırlıklı olarak gözlemleyebildiğim kadarıyla arkadaşlar, bu davet alan arkadaşlar gidecek. Ben de dün şunu söylemiştim. Evet, gazeteci olarak davet edilmişseniz bir yere gidersiniz. Gazeteci olarak gidersiniz. Gazeteci ne yapar? Sizin adınıza soru sorar. Yani sadece olayı anlamak, gözlemlemek, orada not tutup o açıklamayı düzenleyen, yapan kişinin sözlerini size aktarmak değil, arada oluşan, <clears throat> affedersiniz, sorunları da bir biçimde soruyla açan insandır. Açan insandır. Eğer o soruları soramayacaksanız Bence ne yapacaksınız orada? Hakikaten merak ediyorum. Sansür yasasının bu meclisten çıktığı ve kabul edildiği bir gün, televizyon kanallarının arka arkaya cezalarla bunaltıldığı ve hatta ekranlarının karartıldığı bir süreçten geçerken bazı arkadaşların bu daveti kabul etmesini ben yadırgadım. Kendi adıma söylüyorum, yadırgadım. Ha, format sorarsınız. Soru sorabiliyor muyuz kardeşim? O zaman gidin. Hakikaten gidin o zaman. Gidin, sorularınızı da sorun. Hani alın o mikrofonu, sorular sorun. O zaman gidin. Ama eğer soru yoksa, orada Manisa testisi gibi oturacaksak eğer gazeteciler, niye gideceğiz ki? Televizyonun karşısında alırız notumuzu, otururuz zaten, değil mi? Şimdi böyle bir tartışma devam ediyor. Anketler falan düzenleyen arkadaşlar da var. Bilmiyorum işin şekli nereye varacak ya da kim gidecek kim kalmayacak bilmiyorum ama benim kişisel kanaatim bu yönde. Giden arkadaşlar da yani gidebilir, gitmeyen arkadaşlar gitmeyebilir. Bu başka bir olay. Bu arada bir başka günün sözü bana göre Ahmet Hakan'dan geldi. Ahmet Hakan oldukça ilginç bir yazı yazdı bugün. Şimdi hata yapmamak için onu sizle paylaşacağım. Okumak istiyorum o nedenle. Diyor ki Sayın Ahmet Hakan, gazeteci, Türkiye'de gazeteciler ikiye ayrılmış durumda. İktidar destekçisi gazeteciler ve muhalefet destekçisi gazeteciler. Bizim gibi arada kalanlar ya da arada kalmaya özen gösterenler ise her gün sopa yiyor. Şimdi bir, Türkiye'de gazetecilerin ikiye ayrıldığı doğrudur. Bir, ne yaparsa yapsın iktidar, alkış tutanlar, ki ben onlara gazeteci demiyorum artık. Dolayısıyla bu ülkede gazeteciler ayrılmamış. Gazeteciler hala bu ülkede gazetecilik yapmaya çalışanlara da muhalefet destekçisi diyemezsiniz. Onlar muhalefeti de eleştiriyor. Evet, muhalefetin yanlışlarını da eleştiriyor onlar. Yani iktidarı destekleyen kişiler gibi iktidarın ağzından her çıkan sözü alkışlamıyorlar. Muhalif taraftaki olan gazeteciler o yandaşlar gibi davranmıyorlar. Eğer gazetecilik yapmaya çalışıyorsa bu ortamda böyle insanlar, böyle arkadaşlar, onlar AKP'yi zaten eleştiriyorlar ama muhalefetten herhangi bir partiden gelen kendi doğrularına uymayan her şeyi de eleştiriyorlar. Evet, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika'da 8 saati kaybolması, gerçi yani kaybolmak tırnak içinde, nerede olduğu ortaya çıktı. Yanlış bulanlardan birisi benim ve bunu da çok rahatlıkla söyledim. Yandaş söyleyebilir miydi? Ya da Cumhurbaşkanı 8 saat kaybolmuş. Bunu eleştirebilir miydi? Yandaş olan eleştiremez. Mümkün değil. Görmezden gelir. Peki Sayın Ahmet Hakan'ın dediği gibi ortada kalmaya, arada kalmaya özen gösterenler. Yani arada kalmaya özen gösterenler falan yok Sayın Ahmet Hakan. Değerli meslektaşım yok. Hakikaten yok. Diyelim bunların tamamı doğru. Diyelim bu söylediklerinizin tamamı doğru. Bir an için eyvallah diyelim. Diyor ki bizim gibi arada kalanlar ya da arada kalmaya özen gösterenler ise her gün sopa yiyor. Evet.
Geçin bu tarafa da sopa nasıl yenilirmiş görün. Evet, gerçekten görün. Evet, bugün de bu kadar değerli izleyenler. Yarın yine farklı gündemlerle tekrar bir arada olacağız. Hoşça kalın.